Sayın Yalçınkaya da herhalde geçmiş olsun dileklerini iletir. Ama Sayın Yalçınkaya geçmeden önce çok kısa bir veteremiz var. O vetereden sonra Sayın Yalçınkaya'ya hemen sorularımı ileteceğim. Evet değerli izleyenler, e, V T R'yi hep beraber izledik. Sayın Mehmet Yalçınkaya, Akçakale M H P adayı, Milliyetçi Hareket Partisi adayı e, gerçekten çok güçlü e, ve Akçakale'de kıran kırana bir seçim olacak. Ben de e, çok yakından Akçakale'yi takip ediyorum. Sayın Yalçınkaya hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
E, rakibiniz AK Parti adayı Abdülhakim Bey biraz sık da geçirdi.
Sağ olun.
Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz bu arada?
Ee, başkanımıza çok büyük geçmiş olsun. Ben de buradan çıktıktan sonra inşallah hastanede ziyaret edip bir geçmiş olsun dileklerimi ileteceğim. Ee, inşallah ciddi bir şey yoktur. Biz e, rakibimiz esas Ahmet Akay'dı. Fakat kısmet olmadı. İnşallah yani ben e, Ahmet Hoca hem güçlü hem gerçekten e, kuvvetli bir aday.
Siz Ahmet Akay'ı mı bekliyordunuz?
Yani o olsaydı biraz zorlanırdık ama şimdi bir korkum yok. İnşallah başkanımızın da bir an önce sıhhatine kavuşur.
Gerçekten e, Ayhan Bey'i mi istiyordunuz? Yani onun olmasını mı istiyordunuz?
Yani ben e, tabii olmasını isterdim. Niye? Hem hoca on beş sene daha önce orada hizmeti var. Hem de geniş bir çevresi var, geniş bir gücü var. Yani o gücü arkasına alıp çok güzel bir seçim olurdu. Göreceksiniz yarın seçim sandıkları açıldığında çok farklı bitecek bir seçim olacak. Yan yana bitecek bir seçim değil.
Evet. Peki Yalçınkaya, <clears throat> Sayın Yalçınkaya, bazı ilçelerde Urfa merkeze dahil büyükşehir, belediye meclis ve ilçe meclisleri çok önemli.
Evet.
Ee, bu Akçakale için de geçerli mi? Yani aynı hassasiyet Akçakale'de de mesela siz Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, yapmanız, bu taktiksel adayları göstermeniz seçimi olumlu ya da olumsuz etkileyecek boyutta mı Akçakale'de de?
Akçakale'de etkilemez. Yani Ömer Bey siz de İl Genel Meclis üyeliği yaptınız.
Etkilemez.
Şimdi her zaman başkanlar meclis üyelerini sırtlamıştır. Onların sırtından buraya gelmişlerdir. Yani bunu böyle değerlendirmek lazım. Bir de şu var. Yani şimdi meclis üyeliği Urfa'da değerlendirilemiyor. Şimdi çok, keşke mimar arkadaşımız olsa, keşke avukat arkadaşımız olsa, keşke mühendis arkadaşımız olsa. Niye? E burada hizmetin önünü açacak, yani bize yol gösterecek arkadaşlarımız olacak. E gelen arkadaşlarımız da bizden himmet bekliyor. Yani vaziyet böyle. Onun için yani bütün arkadaşlara diyorum ki bizim hedefimiz belediye başkanlığını değiştirmek. Yani bunu değiştirirsek yarın kıymetli arkadaşlarımızı ben danışman adı altında orada hizmete devam ettiririm. Yani o çok önemli değil. Yani meclis üyeliği pek de önemli değil. Yani.
Evet. En son sizinle iki hafta önce sanırım görüşmüştük. O günden bugüne Ova'da, Akçakale'de neler değişti? Böyle bir genel bir tablo hakkında bilgi alabilir miyim Sayın Yalçınkaya?
Şimdi Ömer Bey şöyle, Ova'da e, dün e, iki gün önce e, AK Parti'den bir belediye başkan aday, aday arkadaşımız vardı, Memduh Yıldık. Arkadaşımız Milliyetçi Hareket Partisi saflarına katıldı. Bugün de Harran'da Bini'cil aşireti önemli isimlerinden İbrahim Çeçen, o da meclis üyeliği için birinci sıradan M H P'den aday yapıldı. O da AK Parti'den beklentisi vardı, AK Parti'den yapıldı, bugün yapıldı.
Ha, yani yapıldı bu.
Çarşamba günü de Damla Su Tücariye'de inşallah büyük bir tören yapacağız. Büyük bir katılım töreni, miting şeklinde bir tören olacak. Yani bu olan zaman içerisinde tabii şu var. Yani ben e, sizinle program yaptığımızın üzerinden bugün on sekiz ay geçti. Ben on sekiz aydır artı yirmi beş seneyi de üstüne ilave ederseniz sahadayım. Yani öyle bugün başlamış değilim. Şimdi bugün kalmış elli gün. Yani elli gün başkan arkadaşımız ne yapacak? Yani kime ulaşacak? Neyi anlatacak? Neyi yapacak? Yani aradan dört yıl geçmiş, ne yapılmış? Yani bunları burada tek tek izah ederim. Yapılan bir şey yok. Şimdi herkesin söylediği şu. Herkesin bana her gün söylediği yolsuzlukları televizyondan anlat.
Efendim haksızlıkları anlat, talanı anlat, yalanı anlat. Ben de diyorum ki arkadaş ya bu, bu siyasete girmeyeceğiz. Girmeyeceğiz yani. Niye girmeyeceğiz? Akçakale küçük bir yer. Herkes her şeyi biliyor. Yani kamplarda ihalelerin nasıl dağıtıldığını, kimin ne kadar aldığını, efendime söyleyeyim mayınlı sahalardaki arazilerin kimler tarafından alındığını, belediyedeki işlerin nasıl yapıldığını. Yani vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kamp, kamplarda ciddi sorun var mı?
Kamplar dünyanın en rezil bir yeri. Yani en rezil işlerden ve en kötü işlerden birisi. Yani AFAD Genel Başkanı başta olmak üzere, efendime söyleyeyim e, bunun başındaki bakan e, neydi? Beşir Atalay başta olmak üzere behemhal her gün müfettiş göndersinler. Ben sana söyleyeyim. Müfettiş göndersinler. Yani bunun kokusu arş-ı alayı sardı. Yani orada Suriye'den gelen ağlayanların gözyaşı, onların ahı, vahı. Ya bu bunların paralarını nasıl yiyorsunuz ya? Ya nasıl boğazınızdan geçiyor? Otel köşelerinde paylaşılıyor. Ya ben isim vermek istemiyorum.
Evet.
Yani orası bir şey oldu. Yani savaş zenginleri olur ya, savaş zenginleri türedi Akçakale'de, Harran'da. Yani böyle bir tablo ve maalesef herkes bu işlerden haberdar. Yani Beşir Atalay'a buradan sesleniyorum, bakana buradan sesleniyorum. Acilen müfettiş. Yani ilacına baksınlar, efendime söyleyeyim yemeğine baksınlar, marketine baksınlar. Hepsi baştan sona bir rezalet.
Kaymakam Bey yok mu orada?
Ya Kaymakam Bey, e, zavallı Kaymakam Bey ne yapacak yani? Bu iş öyle çok büyük boyutlarda ki. Kaymakam artık orada eli kolu bağlı. Kaymakam sıradan bir memur, devlet memuru. Yani işin çapı çok büyük.
Evet.
Onun için yani Ankara'ya sesleniyorum.
Herhalde.
Kakay olamaz da şimdi ben devletin başında değilim. Yani ben şimdi bu işi kim bilir? Savunma Bakanı bilir. Kim bilir? Dışişleri Bakanı bilir. Kim bilir? Baş